Bundan tam on altı yıl önce onurlu bir barış, onurlu bir yaşam ve özgür bir dünya yaratma duygusu ve inancıyla bütün yaşamını halkların eşit ve özgür birlikteliği uğruna mücadeleye adayan Önder Apo, tarihte eşi benzeri olmayan soysuz bir iltifakla esir alınarak İmralı cehenneminde çürümeye terk edilmek istendi. İnsanlık onur ve haysiyetinden zerre nasibini alamayan bu odakların gerçek amaçları insanlık değerlerinin koruyucusu ve geliştiricisi konumunda olan özgürlük hareketini Önder Apo şahsında izole etmek ve Orta Doğu halklarını içinden çıkılmayacak bir cehenneme sürükleyerek halkları birbirine kırdırmaktı. Ancak eşsiz öngörü ve özgür yaşam tutkusuyla kendini var kılmış olan Önder Apo, yaratılmak istenen kaosu yine bilge duruşuyla boşa çıkarmayı bilmiştir. Bu odakların heveslerini kursaklarında bırakarak tarihinin görkemli sayfalarında yerini almıştır. on altı yıl boyunca kendi deyimiyle bir ölüm kuyusunda insanlık, ahlak ve onuruna sahip hiç kimsenin kabullenemeyeceği şartlarda her türlü baskı, zorlama ve hatta vahşice zehirleme girişimlerine rağmen çocuk, çocukluk hayallerindeki özgür dünya ve insanlık değerleri için bıkmadan, usanmadan her geçen saniyeyi daha büyük devrimlerin gelişmesi için değerlendirerek dünya halklarının yüreğinde yeni umutlarının kaynağı olmuştur. Kaynağının bu ışıktan alan Rojava devrimi büyük kahramanlık sonucunda zafere ulaşmış ve Önder Apo'nun büyük direnişini selamlamıştır. Bütün bu kahredici zaman boyunca iradesi olarak beyan ettiği önderliğinden bir an bile olsun kopartılmayan halkımız artık bedeli ne olursa olsun önderliğiyle bir arada olmak, onu görmek, ona dokunmak özlemiyle bugün alanlarda ve bu yılı önderliğinin özgürlük yılı kılmak için her zamankinden daha kararlıdır. Bugün buradan bütün dünya çağrımız tahammülünün sınırına gelmiş bu halkın çağrısına kulak vermek. İnsanlığı büyük utançtan kurtarmak için tek yürek, tek ses olmaktır. Bu vesileyle önderliğimizin özgürlüğü